Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 515. Madde başlık gerekçe TMK 515. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 515. maddesi şu şekildedir. Ölüme bağlı tasarrufların çeşitleri, koşullar ve yüklemeler. Madde 515 miras bırakan, ölüme bağlı tasarruflarını koşullara veya yüklemelere bağlayabilir. Tasarruf hüküm ve sonuçlarını doğurduğu andan itibaren, her ilgili koşul veya yüklemenin yerine getirilmesini isteyebilir. Hukuka veya ahlaka aykırı koşullar ve yüklemeler, ilişkin bulundukları tasarrufu geçersiz kılar. Anlamsız veya yalnız başkalarını rahatsız edici nitelikte olan koşullar ve yüklemeler yok sayılır. Başlık. TMK 515. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 1. Kısım, Mirasçılar 2. Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar 3. Ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların Çeşitleri. Madde başlığı şu şekildedir. Ölüme bağlı tasarrufların çeşitleri, koşullar ve yüklemeler. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 515. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 462 NCI maddesini karşılamaktadır. Eski maddenin kenar başlığıyla birlikte 1. ve 2. fıkraları arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Yürürlükteki maddenin ikinci fıkrasında kanuna yahut adab-ı umumiyeye mugayir deyimi yerine hukuka veya ahlaka aykırı deyimi kullanılmıştır. Yürürlükteki ikinci fıkra bu tür yükümlülükler ve şartların batıl olduğunu ifade etmektedir. Oysa miras hukukunda butlan yaptırımı değil iptal yaptırımı söz konusudur. Bu genel ilkeye uygun olarak ikinci fıkranın birinci cümlesindeki hukuka veya ahlaka aykırı koşulların ve yüklemelerin ilişkin bulundukla tasarrufu geçersiz kıldıkları ifade edilmiştir. Yürürlükteki maddenin ikinci fıkrasının ikinci cümlesinde yer alan hüküm, değişiklik sonunda kaynak kanunun 482. maddesinde olduğu gibi üçüncü fıkra haline getirilmiştir. 1984 tarihli ön tasarıda aynı esası kabul etmiştir. Üçüncü fıkra yürürlükteki hükümden farklı olarak anlamsız veya yalnız başkalarını rahatsız edici olan koşullar ve yüklemelerin lağıv olması yerine yok sayılır olduğunu kabul etmiştir. Lağıv sözcüğü, İsviçre aslındaki nicht vorhanden sözcüklerini karşılamamaktadır. Bunun yerine daha uygun bir çeviri olarak yok sayılma sözcükleri kullanılmıştır. Son düzenleme tarihi 2 Nisan 2021 11:59. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.